Peki inanç sistemlerine bahsettiniz ama inanç sistemlerinde Anunnaki bağlantıları nelerdir diye soracaktım ben size.
Tabii ki. Hı hı. Yani işte biraz önce bahsettik ama şöyle semavi din diyoruz.
Evet.
Bakın sema neresi? Yerin altı değil, gökyüzü.
Gökyüzü, evet.
Gökyüzü kaynaklı din ne demektir? Yani gökyüzünden din geliyor. Şimdi Dogonlara gidiyorsunuz, Afrika'da ilkel bir kabile.
Evet.
Ondan sonra Sirius'un tüm hareketlerini, gezegenlerini, uydularını ondan sonra çizmişler. Sen nereden biliyorsun bunu arkadaşım diyorsun. Ondan sonra onlardan yüzyıllarca sonra bizim bilimsel olarak keşiflerimiz bunu doğruladı. Yanlış değil. Ondan sonra doğrulanıyor. Nereden biliyorsunuz? Biz nereden bileceğiz diyor. Tanrılar bize öğretti diyor. Sonra gidiyorsunuz dünyanın öbür ucuna, Avustralya aborjin yerlerine bakıyorsunuz. Vanjina denilen ondan sonra işte koca gözlü ışık saçan şeyler çizmişler 5000 sene önce kayalara, mağaralara.
Evet.
Kim bunlar diyorsun? Tanrılar diyor. Nereden geldi? Gökyüzünden diyor. Yani herkes gökyüzünü işaret ediyor.
Doğru.
On binlerce yıldır, hatta yüz binlerce değil milyon yıllık tekerlek izleri var Çorum'da, yani hani böyle İç Anadolu'nun göbeğinde bir sürü yerde ondan sonra bu şeyler bulundu. Neden bunların üstüne gidilmiyor? Neden bunlar araştırılmıyor, duyurulmuyor ya da gündeme getirilmiyor? Yani hani ilginç eksiklikler bunlar ama artık yapılması, birilerinin yapması lazım.
Bir de evet.
O birileri yapmazsa o zaman başka birileri yapıyor, kızmayacaksınız yani. Hani yapması gereken insanların yapması lazım. Onların bu açıklamaları yapıp bu sorulara cevaplar vermesi lazım ama artık klasikleşmiş, böyle klişeleşmiş şeylerin dışına taşmadan bunları cevaplayamıyorlar. Onlar da sıkıştı kaldı. Neden? Onlara öğretilen, onların bizlere öğretmiş olduğu şeyler yıkıldı. Kim yıktı?
Evet.
Göbekli Tepe yıktı, biz değil.
Evet.
6000 sene önce maymunduk diyor. Yani işte böyle kabaca tabir ediyorlar.
Evet.
Ondan sonra işte buradan geldik, şöyle şuradan geldik. 12.000 senelik böyle gelişkin bir yapı, sanat var, aslanın bıyıkları var, kaburgaları var. Tek bir sütundan yani tonlarca ağırlıktaki sütunu hiç kırmadan, bozmadan üç boyutlu böyle üstüne bu kabartmaları sanatsal olarak, mimari olarak, matematik olarak yapmak kolay bir şey değil. Bakıyorsunuz bunlara, hepsi tanrılar diyor, tanrılar diyor, tanrılar diyor.
Evet. Evet.
Şimdi tanrılar derken kimse yanlış anlamasın, yani çok tanrılı böyle bir sisteme inancımızdan değil. Bu tanrı dediğimiz şeyler zaten çoğu zaman Anunnakileri kastediyor. Ama çoğu zaman diyorum, hani parantezi açık bırakıyoruz.
Evet.
Şimdi burada <clears throat> şöyle bir şey var. Semavi dinler de dünya dışı varlıkları çok açıkça belirtmiyorlar mı?
Hı hı.
Yani İsa'nın göğe alınması, Hazreti Muhammed'in işte miraca çıkması, ondan sonra hep meleklerden bahsediliyor, şeytanlar. Bunlar nereden geliyor? Yerin dibinden çıkmıyor. Yani hep gökyüzü kaynaklı.
Evet.
Bugün anlatılan olayların birçoğunu biz aslında dünya dışı yaşam, UFO fenomenleriyle paralelliklerini gördükçe bunların şimdi bilimsel kanıtları da ortaya çıkıyor. Yüzlerce, binlerce video var, fotoğraf var ama artık yani bu Photoshop deyip geçmenin şeyi değil, çünkü hepsi inceleniyor. Çok büyük bir oranda Sansasyon tabii ki sahte bir sürü şey var ve karşı taraf kendileri üretiyor çoğu da sahte delili olayları örtbas etmek için. Ama artık insan bedeninden çıkan, dünyaya ait olmayan muazzam miktarda frekans ve enerji yayabilen mikroçipler var. Bunlar da mı doğal oluşum? Bunlar da mı maymunla muzla açıklayacaksınız? Nasıl olacak bunlar? Ve bunlar bilimsel kanıt değil mi? Artık bilimsel kanıtları var bu işlerin. Yani 47 Roswell olayından sonra artık dünya dışı yaşam ondan sonra belgeleriyle çok ciddi bir şekilde araştırılıyor ve bize bunlar kırıntıların kırıntısıyla biz bu bilgilere ulaşıyoruz. Aslında dünyada devletler kendi aralarında çoktan anlaşmalarını yapmış, birimlerini kurmuş, yer altında muazzam temaslar, uzaylılarla anlaşmalar, dünya dışı anlaşmalar, görüşmeler, projeler, neler neler var. Akıl sır ermeyecek aslında çok ileri seviyede şeyler yaşansa da insanlığa bunlar hani yokmuş, saçmalıkmış, böyle şey olurmuş gibi gösteriliyor.
Evet.
Birçok teknolojimiz buralardan geliyor zaten. Bir anda böyle sıçrayış yapmamız, yani milyon yıllık insan tarihine bakın.
Evet.
Ondan sonra yani son birkaç bin yıldaki sıçramaya bakın. Ve sadece insanlar sıçrıyor. Mesela kurbağalarda böyle bir gelişme var mı? Birkaç bin yılda milyon yıllık değişmeyen kurbağa değişti mi? Yok. Kelebek değişti mi? Bu kadar hızlı bir şekilde yok. Kedi değişti mi? Yok. Köpek değişti mi? Yok. İnsan? Neden insan? İnsan nedir? O kayıp halka nedir? O kayıp halkaları işte kutsal semavi dinler, mitolojiler ve diğer kaynaklar çok güzel anlatıyorlar. Kayıp halkanın nereden geldiğini, kim olduğunu, nasıl müdahale ettiğini gayet güzel anlatıyorlar. Yani doğal seleksiyondan olan bir şey değil, ilkelden gelişmişe gitmiyor. Tarihe baktığınız zaman 30 bin yıl öncesinde 300 metre piramidi Bosna'ya kim yaptı?
Evet.
Yani bunu nasıl manyetik kuzeye mükemmel derecede hizalayıp geometrik şeyler yaptı? Hadi bunları yaptınız, ona da doğal oluşum dediniz, mezar dediniz, bir şey dediniz, örtbas etmeye çalıştınız.
Ama piramitler
28.4 işte 28.4 kilohertzlik frekansla hangi mezar yayıyor? Yani var mı bunun başka bir örneği diye o zaman sormak gerekiyor. Bunları sorduğumuz zaman çil yavrusu gibi herkes kaçıyor. Neden? Cevapları bilmeyince korkudan hemen ki ya korkulacak bir şey yok.
cevap.
Yani bence bilim insanlarında artık şu dürüstlükte olması lazım. Bu konuların aydınlığa kavuşup temizlenmesi için. Bilmiyoruz diyebilmeleri lazım. Tamam, ben bu konunun uzmanıyım ama bu sorunun cevabını bilmiyorum. Çünkü yeterli araştırma yapmadım. Yeterli eğitimim yok. Yeterli bilgim yok. Gelin araştıralım. Aa çok güzel deyip hep beraber birlikte hareket edilmesi lazım.
Ama ben bilmediğim şeyi başkası bilmesin, aman onu yok edeyim, bu bilgiden başıma iş gelmesin dememeleri lazım. Bu çünkü bazı kesimlerin ekmeğine yağ sürüyor. Bu eksik bilgileri kullanarak dünyada birçok kötülük meydan buluyor. Yani gerçeklerin ortaya çıkması, ışığın, pozitifliğin kazanması için bir kere biz kimiz? Nereden geldik? Kimden geldik? Bu anlatılanların ne kadarı doğru? Göbekli Tepe sadece yani çatısız bacasız kayalık bir tepenin üstünde öyle sıradan böyle işte onu bunu keseyim, kurban edeyim diye yapılmış basit bir şey mi? Yoksa arkasında muazzam gerçekleri mi barındırıyor? Şimdi Karahan Tepe, Boncuklu Tepe, yani Boncuklu Tarla bir sürü şey bulundu ve Göbekli Tepe'den daha eskiye de gitmeye başladı. Ben yıllardır anlatıyorum o bölgede benim tahminlerimce.
Evet.
Doğrudur, yanlıştır göreceğiz. En az 18 bin yıl geriye gidecek bunlar. Bu bölgede. Ama çok daha öncesi var. Çok çok daha öncesi var. Bunları biraz daha önceye sardığınız zaman ne çıkacak? Mu ve Atlantis.
Evet, evet.
Mu ve Atlantis'ten önce ne vardı dersiniz, Hyperborea'dan çıktınız Sirius Anunnakilere. Bu bağın ortaya çıkmasını istemeyen bir güruh var.
Hı.
Çünkü bu bağ ortaya çıktığı zaman ne olacak biliyor musunuz?
Ne olacak hocam?
Dinler aydınlanacak.
Evet.
Dinin özünün, dinlerin, evet, dinlerin gerçekte neden bahsettiğini anlayacağız.
Gerçeği öğreneceğiz.
Yani o hurafelerin, çarpıtmaların, sapıtmaların hepsi balon gibi böyle bir anda şey diyecek, özü ortaya çıkacak. Kozmik özünden bahsediyorum.
Evet.
Dinler hatalıdır, yanlıştır demiyorum. Yorumları yanlıştır diyorum. Ve bakıyorsunuz mitolojide işte Anunnaki, yani kral listesine bakıyorsunuz 365 bin senelik kral listeleri var ve binlerce yıl krallık yapan şey var. Şimdi onu listenin yarıdan sonrasını bilimsel kanıt olarak kitaplarda, eğitimlerde, derslerde anlatıyorsunuz. Ama işte atıyorum bilmem kaç bin sene şu tanrı kraldı, firavundu dediğiniz <clears throat> zaman ya burada şaka yapıyorlar diyorlar. Şaka değilse ya gerçekse?
Ya gerçekse, evet.
Yani bu artık acı gerçekleri kabul etmenin zamanı geldi. Neden? Siz çünkü evrim, Darwin, Big Bang, yani bunlarla eğitildiyseniz, maymundan geldik işte doğal seçim, seleksiyon derseniz 15 bin sene, 9 bin sene Ptah'ın Mısır'da nasıl kral olduğunu açıklayamazsınız.
Evet.
Yani ne insan yaşar 9 bin sene ne maymun yaşar. Bu sorunun cevabını hiçbir zaman veremezsiniz. Zaten hiçbir zaman veremediler. Hala da veremiyorlar. Ama bu soruların cevabını verecek bambaşka bir gerçeklik var. Paralel gerçek. Hakikatlerin bulunduğu, yani başka gerçekler var. Ben bu soruların cevabını arıyorum.
Evet.
Hani kimler en doğru şekilde verebiliyorsa, hangi kulvardaysa, bu ilim, bilim tabii ki dayanağı olmak şartıyla, bunlara dayanmak şartıyla araştırmalar sürüyor. Semavi dinlerin kaynağında da dünya dışı yaşam vardır.
Anunnakilerin özünde de bu vardır.
Evet.
Sümerlerin, işte Mu'nun, Atlantis'in ki yani tüm bu dünya dışı yaşamın insanlık tarihine birebir müdahalesi söz konusudur. Bu müdahaleler sonucunda insanlık bugünkü evrelerini geçirmiş ve Homo sapiens sapiens aşamasına gelmiştir. Genetik kanıtları da var bunun.
Evet.
Junk DNA denilen DNA sistemine bakın.
Hı hı.
Yani %1,5'unu kullanıyoruz biz kaşımız, gözümüz, burnumuz, kulağımız neyse kalıtımsal özellikler için. %95, 98,5'una çöp DNA diyorlardı. Ama çöp olmadığını bilim insanları kanıtladı. Buralarda yazılımlar var. Ama kapatılmış.
Neden kapatılmış olabilir hocam?
Yani şöyle hemen söyleyeyim. İnsanın humanoid olarak dünyayı bırakın. Bu boyuttan önceki çok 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 milyar yıl belki önceye gitmeniz gerekiyor ki milyonlarca yılı çok daha öncesi. Evrenin başka gezegenlerinde, boyutlarında eterik olarak yaratıldığını ve bunun çok uzun bir serüveni var. Bir şekilde kısaltarak Sirius'tan sonra Dünya, Mars, Tiamat bunlar da var tabii olayın içinde. Ve buralardan dolana dolana çetrefilli bir şekilde şu anda dünyada olduğunu ve bu dünyaya geldikten sonra dünyanın manyetiği, işte fiziksel realitesi, ondan sonra işte yer çekimi, ısısı, suyu, havası, güneşi, bu ortamlara göre de birçok müdahalenin yapıldığını düşünüyorum. Bunun da kanıtları var. Yani çünkü Adem, Havva tabii ki yani böyle bir şey var. Onları kesinlikle reddetmeden konuşuyorum. Yani bu söylediklerim hiçbiri semavi dinlere ters bir şey değil.
Evet.
Semavi dinlerin detaylandırılmış hali. Bu detaylar sana başlık olarak aklını kullan demiş, vermiş.
Hı.
Eğer onu sen doğru şekilde ilerletirsen bu gerçekler çıkıyor zaten karşıya.
Evet.
Ve burada <clears throat> şöyle bir şey oluyor. Bütün dinler, mitolojiler, ilim, bilim, tarih, arkeoloji tek bir bütün olarak hakikati bize verebiliyor.
Hı hı.
İşte o zaman nereden geldik, nereye gidiyoruz, kim kimdir, Anunnaki nedir, Siriuslu nedir, Pleiadesli nedir, Nibiru'lu kimdir?
Hı hı.
Bunların hepsi tek bir araya oturuyor. Ama bunu oturtturmamızı istemiyorlar. Hani biz bilelim, kullanalım, siz kullanmayın.
Evet.
Yani burada şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bizim F-16 savaş uçaklarımıza eskiden şeydi, düşman İngiliz-Amerikan uçağı geldiği zaman sen ona dost olarak gördüğü için ateş edemiyordun. Bu nasıl bir savaşma tekniği? Yani böyle bir savaş uçağı olabilir mi?
Evet.
Ve maalesef ki Aselsan'da kahramanlarımız şehit edildi. Bunlara yazılım geliştirdiler ve canlarını bizler için maalesef şehit oldular, bunu düzelttiler. Şimdi bu şekilde savaşmanız mümkün mü?
Tabii ki değil.
Sen ona ateş edemiyorsun, o sana ateş ediyor. Böyle bir adalet olabilir mi? Şimdi tarihte de bu gerçeklik var.
Hı hı.
Yani bu öğretilen sistemlerle siz hiçbir zaman hakikati bulamıyorsunuz. Ama onlar size istediği hakikati değiştire değiştire veriyor. Yok öyle bir şey. Yani hani şartların eşit olması lazım.
Evet.
Ve bu gerçeklerin de konuşulması lazım. Ve bu gerçekleri benim gibi bir müzisyenin, araştırmacının tek başına konuşması değil, bir platform ortamında bunların artık özgürce, saygılı, sevgili bir ortamda dile getirilip beyin fırtınası yapılması lazım. Türkiye'yi çok ilgilendiriyor çünkü ilk DNA örnekleri bizi tüm insanlığın kökenlerinin Türklerle bağlantılı, bu belli bir ırkla, belli bir humanoid soyla bağlantılı olduğunu gösteriyor.
O zaman bütün dünyanın gözü o yüzden mi Türklerin üstünde?
Türk DNA'sının kesinlikle özel bir yeri olduğunu düşünüyorum. Yani bunun bilimsel kanıtları var. Yani ayrı bir program yapmamız lazım. Bunu sadece böyle ben Türk'üm, vatanseverim, ondan sonra o yüzden düşünüyorum değil. Hayır, ilimsel, bilimsel bunun kodları var. Ve bu DNA farklı bir DNA. Bu DNA'dan çok korkuyorlar. Yani damarlarımızdaki asil kanın değerini ve ne olduğunu kesinlikle çok iyi anlamamız lazım diye düşünüyorum. Bunun altı çok önemli şekilde zaten çizilmiş, bu kelimeler söylenmiş.
Çizilmeli, evet.
Ve burada Türk'ün DNA'sına, kanına, o bir damlacık o kanını akıtma niyetinde olanların da kimler olduğunu anlamamız lazım.
Evet.
Onlar da başka bir bağlantı var. Yani sen şu ırktansın, şu gezegendensin, o buradan gelmiş. Yani hiçbir zaman seninle onun şeyi bir olmayacak. Dost, kardeş, şu birlik yok, Avrupa Birliği bilmem ne kardeşliği filan, bunlar yalan dolan. Hiçbir zaman böyle bir şey söz konusu değil. Yani burada ne olduğumuzu bilmemiz lazım. Ona göre dostumuzu, düşmanımızı gerçeklere dayalı bir şekilde analiz edip hareketlerimizi, adımlarımızı ona göre atmamız lazım.
Sanki bu pandemi günlerinde daha mı sık konuşulur oldu bu tür konular?
Vallahi pandeminin işte yani her şerde bir hayır vardır derler ya.
Evet.
İnsanlar bence tüm dünyada artık yani kapitalist siyonist sistemin yani tüm dünyada nasıl işlediğini aklı olan anladı. Anlamayanlar, aklından zoru olanlar yani maalesef ki, ya da şöyle yani bakıyorsunuz adam inanılmaz bir mertebede, işte çok zeki, çok önemli bir konumda filan ama hala hiçbir şekilde bu olaylardan haberi yok. Çünkü araştırmamış, görmemiş, o sistemin kurbanı olmuş.
Artık cehalet şey değil. Yani ilkokul mezunu insan bu konuları algılayıp konuşabilirken, yani bu kadar ileri seviyedeki insanların bunlardan bir haber olması onun kendi titreşim, frekans ve özgür iradesinin götürdüğü noktayı gösteriyor.
Evet.
Çünkü artık herkesin telefonu var, interneti var.
İnternet çağındayız.
Yani medyanın da ne kadar manipülatif olduğunu herkes görmeye başladı.
Evet.
Bağımsız kaynakların, yani burada doçentlik, profesörlük, işte şu işte 10 tane programı var, 20 tane kitabı var. Var da ne gerçekleri konuşuyor mu? Önemli bu.
Gerçeklik, evet.
Gerçek ve hakikatin önemini pandemi sayesinde tüm insanlık öğrenmeye başladı. Ve artık televizyonlar hani değil, internet kanalları, YouTube kanalları öne çıkmaya başladı.
Evet. Evet.
Çünkü televizyonların sahibi belli. 6600 tane medyanın sahibi 6 kişi Amerika'da. Şimdi tabii ya 6600 diyorum.
Amerika'da.
Radyo, televizyon, dergi, işte şudur budur. Medya kuruluşu bunlar. 6600. O 6 kişi de tek bir örgütün üyesi. Yani şimdi çok detaylara girmeyelim.
Evet.
Şimdi bundan ne beklersiniz?
Evet.
Ondan sonra bir bakıyorsunuz tüm gazetelerde aynı başlıklar, tüm televizyon aynı vurgu yapıyor, tüm haberler aynı şey gösteriyor. Ha, bunlar algı yönetimi teknikleri. Artık bu kaleler işgal edilmiş.
Evet.
Bunların dışında bir şeylerle hakikati konuşanlar, hakikatin peşinde olanlar her sektörde, tarihte de, tıpta da, yani mesela doktor var, birisi siyah diyor, öteki beyaz.
Evet.
İkisi de profesör.
Şu pandemi günlerinde de değil mi?
Her konuda.
İzliyoruz. Bir doktor başka şey söylerken diğeri başka şey söyleyebiliyor.
Aynen. Aynen. Yani hadi tamam ben doktor değilim. Benim söylediklerim kimse baz almak zorunda değil tıp hakkında, aşı hakkında, pandemi hakkında ya da şu hakkında. Ama tamam yani iki tane profesör var. Neden şu profesörü dinlemeyeceğiz de o profesörü dinleyeceğiz? 10 kere daha fazla programa çıktığı için mi? Ya da 10 tane fazla makale yayınladığı için mi? Şimdi makale sayısı mı hakikate götürür? Yoksa gerçekte, yani gerçekleri söyleyenler. Şimdi bunları da elle geçirilmiş olma ihtimalini herkes düşünmesi lazım.
Evet.
Yani gerçeklik her zaman titizde şey değil. Yani öyle şeyler var ki konuşmalar, sokakta yaşayan bir insanın konuşması var YouTube'da.
Evet.
İnanamazsınız. Kuantum fiziğini filan anlatıyor yani. Kendini geliştirmiş, biliyor.
Evet.
Olabilir. Artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Ama zor olan şey ne? Doğruyla yanlış bilgiyi birbirinden ayırmak.
Ayırt edebilmek.
Çünkü bize muazzam bir karmaşayla bunlar sunuluyor. Eskiden doğruyu anlatanları hemen öldürürlerdi. Hemen bir trafik kazası, kalp krizi, tık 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 temize uçağa düşer falan filan. Başına bir şey gelirdi. Ama kendi kazdıkları kuyuda boğulmamak için şimdi bu kadar hızlı yayılan bir şeyi kontrol edemiyorlar. Ne yapıyorlar bu sefer? Farklı bir teknik var. Siz hakikati anlatan bir program yaptığınız zaman onun tam tersini anlatan 10 tane program üstüne çekiliyor, konuluyor.
Boğuyorlar onu.
Gündem değişiyor.
Siz bir inci sunuyorsunuz, hemen bataklığın üstünde o incinin ışıltısını kaybetmeye çalışıyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, o inci bataklığın içinde de olsa hiç fark etmez. İnci incidir. Hakikat hiçbir zaman değişmez. Güneş balçıkla sıvanmaz.
Balçıkla sıvanmaz. Evet.